HDP'nin Kürt seçmenden, etnik Kürt Zaza seçmenden aldığı oy %10 civarındadır bugün itibariyle. Eğer sadece Kürt seçmenlerden oy alsaydı, son bombalama olayı olmasaydı barajın altında kalabilirdi. Yani son bombalama olayının bir doping etkisi yaptığını hem Kürt seçmenlerde, dikkat edin, Diyarbakır'da sahibi geldi Diyarbakır'ın, efendim %81'e çıktı.
Altan Bey geldi. Altan Tan merhaba.
%81 HDP'nin ilk defa gördüğü bir rakamdır orada. Hiçbir seçimde görmedi. Dolayısıyla ama Kürtlerden bir miktar ekstra aldı ama HDP'yi asıl 13'e çıkaran şey Cumhuriyet Halk Partili seçmenin o Atatürkçü, sosyal demokrat, Kemalist, hatta bir miktar ulusalcı diye kendini tanımlayan bu seçmen bir şeyi fark etti. Biz CHP'liyiz, CHP'nin iktidar olmasını isteriz düşüncesi ana temaydı ama şunu gördüler. Biz ne yaparsak yapalım bu şartlar altında CHP %30'a bile ulaşamaz. Yani bizim iktidar olmamız mümkün değil. Ama onların iktidar olmasının da ötesinde bir hedefleri vardı. Tayyip Erdoğan'ı durdurmak, AK Parti iktidardan düşürmek. Eğitimli, gelir seviyesi yüksek CHP'li seçmen kendi partilerinden açıkça bir feragatte bulunarak gittiler HDP'ye oy verdiler. Bizim ölçümlerimize göre 27,5'u bulması gerekiyordu. Yani bulabilir diye düşünüyorduk biz CHP'nin ve son şeyde 2,5 puanlık bir kitlenin CHP'ye vermesi gerektiğini düşündüğümüz, verebileceğini düşündüğümüz insanlar HDP'ye verdiler ve kendilerince birinci hedefleri AK Parti iktidarını düşürmek olan hedeflerini gerçekleştirdiler.
CHP'nin HDP'ye kaydı. Şimdi hocam şöyle bir şey mi çıkıyor ortaya? Bir, HDP'nin %13'ünde CHP'li %2,5-3 var.
Evet, kesinlikle buna inanıyorum. Bu ölçümlerimizden de bunu görüyoruz.
AK Parti'den, yani AK Partili dindar muhafazakar Kürtlerden ne kadar var?
En az 3-3,5 puan da oradan var.
Yani HDP'nin kendi oyu artı AK Parti'den aldığı dindar oylar artı CHP'den aldığı oylar.
Evet. Yarım puan da ben bunu da şimdi yarın sabahleyin bunun araştırmasına başlıyoruz. Benim kanaatim yarım puan kadar da sol olmayan, hatta İslamcı kökenden gelen, liberal kesimden olan sadece Tayyip Erdoğan karşıtlığından bu gidişe bir dur deme ihtiyacından dolayı HDP'ye oy veren liberal, İslamcı, muhafazakar bir kesim olduğunu da görüyoruz.
%yarımlık bir kesimde var diyorsun.
Yüzde yarımlık bir kitle olduğunu görüyoruz.